Yerel seçim öncesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin istediği, talep ettiği il ya da ilçe belediye başkanlıklarının AK Parti'de rahatsızlık yarattığı zaten biliniyor. Özellikle belli yerler için, merkezler için ya da istenen belediye başkanlığı sayısıyla ilgili AK Parti'de bir rahatsızlık var. Bakalım Cumhur İttifakı'nda başka sorunlara, tartışmalara ya da bir çatlağa yol açacak mı açmayacak mı göreceğiz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklamalarıyla devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Meral Akşener'le görüştü. İşbirliği çağrısını, teklifini yineledi. Daha sonra Genel İdare Kurulu toplandı ve o kapı açılmadı Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Tekrar İYİ Parti dedi ki biz tek başımıza, yani hür ve müstakil olarak gireceğiz bu seçime. Kararından dönmüyor İYİ Parti. Bugün Meral Akşener Trabzon'da teşkilat buluşmasına bir araya geldi. Bu kararının gerekçelerini tekrar anlattı ve yeteri kadar fedakarlık yaptık dedi.
Genel İdare Kurulumuz 2024 yerel seçimlerine İYİ Parti'mizin hür ve müstakil olarak girme kararını almıştır.
Adına ittifak dedikleri manda ve himaye tuzağına geçit vermeyeceğiz.
Bu karara sonuna kadar saygılıyız. Karar açıklanmadan bir gün önce partimizin bir kampında gazeteci arkadaşlar sormuştu. İYİ Parti kabul etmezse B planınız var mı diye. Ben bir B planımızın olmadığını, iki tane A planımızın olduğunu söylemiştim.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener işbirliği köprülerini tamamen koparıyor. Meral Akşener, CHP'nin teklifine sırtını döndükten sonra sert sözlerle yüklenmeye devam ediyor.
Biz ülkemiz adına yeteri kadar fedakarlık yaptık. Yeteri kadar, yeteri kadar gayret sarf ettik. Yeteri kadar, yeteri kadar elimizden ne geliyorsa fazlasıyla ortaya koyduk. Şimdi tamam, kendi başımıza hür ve müstakil olarak seçime gitmek istiyoruz.
Bu kez Trabzon'da partisinin teşkilat buluşmasında konuştu. Yeteri kadar fedakarlık yaptık dedi. Ardından bir kez daha yerel seçimler için hür ve müstakil vurgusu yaptı.
Kendi başımıza hür ve müstakil olarak seçime gitmek istiyoruz. Bunun kararını, bunun doğruluğunu, eğriliğini kim verecek? Milletimiz verecek. Ya arkadaşlar, niçin milletin kararına bu kadar müdahale etmeye kalkışıyorsunuz? İnsanımız yorulmuş. PKK imasından yorulmuş. HDP iddiasından yorulmuş.
İstanbul, Ankara ile birlikte kazandığımız ve başarıyla yönettiğimiz büyük şehirleri kaybetmemek için bir toplumsal ittifak arayışı içindeyiz. Bu süreci iyi insanlarla birlikte gayet iyi bir şekilde götüreceğimizi görüyorum.
AK Parti'nin İstanbul adayı kim olacak? AK Parti Ekrem İmamoğlu'nun karşısına rakip olarak kimi çıkaracak? Bir sürü isim konuşuldu. Bunların arasında eski ve yeni bakanlar vardı. Murat Kurum var, konuşulan isimlerden biri oydu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya konuşuldu. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu konuşuldu. Hatta Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar'ın adı da geçti konuşulanlar arasında. Daha sonra Murat Kurum ve Tevfik Göksu ismi ağırlık kazandı. Daha çok iki isim konuşulur oldu kulislerde. Şimdi AK Partili Mehmet Metiner'i görüyorsunuz burada. Kendisi Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'yu övdü. Hizmetlerinden bahsetti ve şimdiye kadar çok başarılı çalışmalar yaptı dedi. Tabana, teşkilata kulak verin. Onlar Tevfik Göksu'yu görmek istiyorlar AK Parti'nin İstanbul adayı olarak dedi. Gelin ayrıntılara bir bakalım. Bir de hatırlatma yapalım. Burada yine Halktv ekranlarında Ekrem İmamoğlu hala bir ismin, bir adayın öne çıkmamış olmasıyla ilgili dedi ki kim olduğuna ya da olacağına karar veremiyorlar. Çünkü ikinci bir İmamoğlu arıyorlar ama bulamıyorlar diye cevap vermişti. Aynı zamanda kulislerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir türlü istediği ağırlıkta, liyakatte herkesinden oy alacak bir aday bir türlü bulamadığı da konuşuluyor. Bakalım AK Parti içinde neler konuşuluyor? Mehmet Metiner'in de açıklamaların ayrıntıları geliyor ekrana.
AK Parti'nin yerel seçimlerde İBB adayı olarak kimi göstereceği merak konusu. Kulislerde öne çıkan iki isim var. Biri eski bakan Murat Kurum, diğeri ise Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Her iki isim de parti içinde kulis çalışmalarını sürdürürken AK Partili Mehmet Metiner'den dikkat çekici bir açıklama geldi. Metiner, Esenler'i nasıl dönüştürdüğüne tanığız, Esenler'de neler yaptığına da diyerek Göksu'nun aday olması gerektiğini belirtti. Teşkilatın kabulü sağlanmalı, teşkilatın kabulü yoksa başarı olmaz diyen Metiner, teşkilatın gönlündeki aday bence Tevfik Göksu ifadelerini kullandı. Halkın gönlünde değilsen teşkilat ne yapsa boş diye yazan Metiner, AK Parti örgütüne rağmen bir aday gösterilmemesi gerektiğinin altını çizdi.
Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın annesi Güneri Babacan hayatını kaybetti. Çok kısa aralıklarla iki acı yaşadı Ali Babacan. Çünkü kısa bir süre önce de babası hayatını kaybetmişti. Deva Partisi'nden yapılan açıklamada Genel Başkanımız Ali Babacan'ın kıymetli annesi Güneri Babacan'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Başta Genel Başkanımız olmak üzere tüm Babacan ailesine başsağlığı diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Ali Babacan geçen ay Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde bir süredir tedavi gören babası Hilmi Babacan'ı kaybetmişti. Biz de başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz Ali Babacan ve ailesine.
En önemli sorunlardan biri genç işsizliği. Ekrem İmamoğlu yönetiminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı istihdam ofisine iş başvurusu yapanların sayısı 780 bini aştı. Çarpıcı veriyi İmamoğlu Kariyer ve İstihdam Fuarı'nın açılışında açıkladı.
Ne zamandır iş arıyorsunuz?
Yaklaşık 2 yıldır.
Zor mu?
Evet, zor.
Hangi alanda iş arıyorsunuz ya da ne kadardır iş arıyorsunuz?
Sağlık alanında iş arıyorum ben. Bayağı uzun süredir arıyorum açıkçası. Maalesef iş bulamadım.
Sektör fark etmiyor. Bazen yıllarca, bazen aylarca kapı kapı aşındırıp iş arıyor gençler.
Alımlar artacak mı? Biz lise öğrencisiyiz.
Şöyle söyleyeyim geçen
Alımlarda bir değişiklik olacak mı? Onu merak ediyorum.
Gençlerin iş talebiyle Ekrem İmamoğlu'na ulaşmaya çalıştığı yer İBB'nin düzenlediği Kariyer ve İstihdam Fuarı'ydı. Gelen iş talebiyle ilgili çarpıcı rakamı açıkladı İmamoğlu.
başvuru rakamı, yani bizimle ben iş arıyorum diyerek kapımızı çalan insan sayısı ne biliyor musunuz? 780 bin. Yani 780 bin aday iş başvurusunda bulunmuş, iş bulmak için bizim kapımızı çalmış.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bölgesel istihdam ofisine başvuranların %37'sini 20-24 yaş, %21'ini 25-29 yaş oluşturuyor.
Çok yoğun bir biçimde neredeyse üçte ikisini gençlerin oluşturduğu bir zemini var. Bu bahsettiğim kurumumuzun.
İBB, yoğun iş talebi olan gençleri firmalarla buluşturduğu İstanbul Kariyer ve İstihdam Fuarı'nın ikincisini düzenliyor. 150 firmanın katıldığı fuarın açılışını Ekrem İmamoğlu yaptı, ardından standları gezdi. Fuara gençlerin ilgisi yoğun, standların önünde kalabalık var, birden fazla yere birden fazla CV bırakılıyor. Çünkü genellikle önlerine çıkan engel ya bir tanıdığın olmaması ya da bir referans sorulması. İşte burada en azından yüz yüze görüşme imkanını yakalayabiliyorlar.
Böyle 6 aydır iş arıyorum, evet.
Peki ne yanıt alıyorsunuz genelde? Hani
Yani normalde CV attığımız yerler büyük oranda dönmüyorlar. Hani olumlu ya da olumsuz hiçbir dönüş olmuyor.
Ben de bir yıldır yaklaşık staj arıyorum ama bana da hiçbir yerden dönüş yapmıyorlar.
stajyer olarak çalışmak da mı zor?
Evet, o da zor. Ya onda da şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Mesela çevremden, arkadaşlarımdan duyduğumda genelde şu oluyor. Hani referans olmadan bir yer bulamıyoruz diyorlar. Bulanların çoğu da genelde bir tanıdık vasıtasıyla girmiş oluyor.
Staj imkanı arayan gençler de fuardaydı. Yeni Kapı Etkinlik Merkezi'nde 9 Aralık Cumartesi akşamına kadar sürecek kariyer zirvesinde gençlere mülakat teknikleri, CV hazırlama gibi süreçlerle ilgili de eğitim veriliyor.
Pazartesi günü biliyorsunuz ayın 11'i Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını yapacak.